Şimdi gelelim ikinci konuya. Türkiye'de uyuşturucu batağına düşen çocuk sayısı gün geçtikçe artıyor. Ve buna gerçekten yetkililerin bir çözüm bulması gerekiyor. Buyurunuz efendim.
İyi akşamlar. Oh, söze nereden başlayacağımı bilemiyorum. Çok düşündüm. Daha önce de birkaç kez denedim bu video problemimi sizlerle paylaşıp paylaşmamayı. Ama paylaşmak istiyorum artık. Çünkü bir yol bulamıyorum. Şöyle ki benim kızımla ilgili bir takım sorunlarım olduğunu zaten biliyorsunuz. Uzun yılların sonucunda bir programda dile getirmiştim psikolojik rahatsızlıkları olduğunu. Fakat aslında işin boyutları çok daha farklı, çok daha karmaşık. Çünkü madde de kullanıyor. Hem de çok bilinçsizce, tabii ki bilinçsiz olmaz ama adeta ölümüne, çok kontrolsüzce, o da psikiyatri rahatsızlığından dolayı kendini frenleyemediği için hiçbir konuda korkunç boyutlara vardı iş. Ben şu anda kendimi odaya kilitledim. 2 gündür yoktu. Yine çok büyük bir kriz yaşıyor. Polis çağırmak zorunda kaldık. Daha önce defalarca çağırdık. Ne oluyor sonucunda? Hiçbir şey olmuyor. Polisler geliyorlar, dil döküyorlar. İşte en fazla götürüp <laughs> nezarethanede işte bir ifade alınıyor falan filan. Bununla ilgili bir çözüm olamıyor. Ay Allah'ım yarabbim. Biliyorsunuz kamuoyunu günlerdir meşgul eden üst üste yaşadığımız olaylar var. Madde kullanan gençlerin maalesef karıştığı suçlar var. Gencecik bir polisimiz şehit oldu. İki genç kızımız katledildi. Hepsinin kökeninde de bu illet var. Çünkü bu çocuklar bakın aileleri tarafından şikayet edilmişler defalarca. 27 işte 20 küsür suçları var. Ama hiçbir şey yapılmıyor. Bu insanlar Adeta hani serseri mayın gibi artık kime denk gelirse ortalıkta özgürce geziyorlar. Benim çocuğum da bu durumda. Ben bir sanatçı olduğum halde gücüm yetmiyor. Reşit olduğu için kendi rızası olmadan hastaneye yatıramıyorum. Bir mahkeme sürecimiz var. Onu aylardır bekliyoruz babasıyla. Çünkü korkuyoruz başına bir şey gelecek. Ya ölecek, ya öldürecek, ya bize zarar verecek. Babasına daha önce iki kez bıçaklı saldırıda bulundu. Bana defalarca darp etti beni. Çünkü bilincini kaybediyor. Bu madde denen şey öyle bir şey ki.
Yanlış anlaşılmazsa.
Kesici aletlerle üzerinize yürüyüp sizi ve eşinizi ve can güvenliğinizi tehdit edici bir davranışta bulundu mu?
Tabii.
Sürekli bulunur mu?
Maalesef, maalesef. Bu madde içtikten sonra ben çocuğumdan korkar hale geldim. İnanın bakışları, çenesi kilitleniyor. O kadar korkunç bir hale geliyor ki çocuklar. Yaşayan birer ölüye dönüyorlar. Son derece zayıfladı. En büyük zararı kendisine zaten bu maddeyi içen evlatların. Aileler gözlerinin önünde çocuklarının bu hale geldiğini görüyorlar ve dünyanın en zor şeyi elinizden hiçbir şey gelmemesi, tedavi ettirememeniz. Yani tıkanıp kalıyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Tutamıyorsunuz. Gidiyor, biliyorsunuz onun peşinden gidiyor. Döndüğü zaman bir canavar olmuş. 2 gün, 3 gün aç susuz, nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü bilgi vermiyor. Telefonlara çıkmıyor. Büyük bir duyarsızlık.
Ay. Allah sabır versin. Çok büyük bir sınav.
Çok zor.
Peki Melek Bal parayı nereden buluyor o maddeyi alacak?
Çok teşekkür ediyorum. Vallahi bir türlü yalan söylüyor. Yemek yiyeceğim diyor. Şu diyor, bu diyor, ayakkabı alacağım diyor. Bir şekilde o parayı alıyor. Ve işin doğrusu şunu da söyleyeyim. Hani daha yanlış şeyler yapmasın diye korkuyorsunuz. Cebinde parası olsun diyorsunuz. Tabii ki yağdırmıyorsunuz ama parasız bırakmak da çözüm değil. Bilal Bey.
Çok zor. Çok zor.
Bir de bu girip çıktıkları ortamlar gerçekten çok etkili. Bunları kendi başlarına durduk yere başlamıyorlar bu yabancı madde kullanımına.
Tabii, tabii. Çok büyük şey var, tehdit var.
Yani ortamlarda kendi arkadaşları hani bir şekilde edindikleri için al sen de kullan diye herkes birbirlerinin elinde zaten döndürüyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Kendisinin bile olmasına, parasının olmasına gerek yok. Arkadaşı zaten onu bu yola gayet normal bir şekilde sürüklüyor.
Gerçekten öyle. İçmezse zaten sosyal dışlanmaya maruz kalıyor. Eskiden sigara için <laughs> geçerliydi bu bizlerin zamanında. Biliyorsunuz çok özellikle bahsediyor.
Etmek için arkadaşlarına o da eşlik ediyor bu duruma, değil mi? Birçok çocuk bu şekilde alışıyor, Allah kahretsin.
Ne kadar süre içerisinde fark edebildiniz Umut'cum?
Vallahi biz işte fark eder fark etmez Pınar'cığım. 13 yaşında fark ettik. Yani düşünsene o yaşta evladınızın hayatında ben sigara içmiyorum. Babası da ben de. Başınıza gelen şeyin şeyine bakın yani. Akıl hayal almıyor.
Sonuç itibariyle de mutlu bir aile hayatınız da var eşinizle, değil mi? Hani
Alkol diyorum. Bu maddeyi almadığı zaman diyorum ya, Melek Alas'la çok mücadele verdi kendi içinde. Şimdi şöyle bir durumumuz var bizim.
Evet, yine sabah tabii ki konuyu taze taze işleyen sevgili Söylemezsem Olmaz programına teşekkür ediyoruz. Yine güzelce her şeyi konuştular. Ya şimdi bakın sevgili izleyiciler, anne babaları bu konuda kınayan mesajlar gördüm ben. Anne olarak acaba yeterli değil miydiniz? Baba olarak yeterli şunu yapmadınız mı? Yapmayın böyle. Ben bu hayatta zaten bizim ülkemizde en kızdığım şeylerden bir tanesi sürekli olarak bir konu olduğu zaman herkesin böyle klavye delikanlısı gibi konuşması. Kınamayın sevgili arkadaşlar. Bakın kınadığınızla bu hayatta sınanırsınız. Yemin ediyorum sınanırsınız. Allah'ı şahit tutuyorum ki sınanırsınız. Keza ben bile kendim bunu çok güzel derslerini almış biri olarak söylüyorum. Aa öyle mi oldu? Neden oldu? Ama bak böyle yapmasaydın olmazdı. Demeyin öyle. Allah bir yani uyuşturucu kullanan evladı olan o ailelerin neler çektiğini ancak onu gören ve gerçekten gördükleri karşısında hayretler içerisinde izleyen insanlar görebilir. Ben gördüm. Çünkü kullanan bir çocuğun nasıl bir değişime girdiğini, o uslu uslu, o efendi efendi, o aile içerisinde mülayim, saygılı çocuğun içinden başka bir şey çıkıyor arkadaşlar. Tanıyamıyorsunuz. O 10 dakika önce gördüğünüz çocuk canavara dönüşüyor. Annesine kendine geldiğinde hıçkıra hıçkıra ağlayan, annesinin gözünün içine bakayan, ona kıyamayan o evlat bir anda annesini öldürmek istiyor. Çünkü o madde onun beynindeki her şeye öylesine zarar veriyor ki onda bilinçaltı da değil ama tüm kötü duyguları, tüm şiddet içerikli duyguları ortaya çıkarıyor. Ya farkında değil misiniz? Son zamanlarda sokaklarda elinde bıçakla durup dururken hiç tanımadığı insanlara saldıranlar var. Ben yine söylüyorum. Sosyal medyanızı çocukların mutlaka takip edin. Sosyal medyada öyle programlar, öyle aslında ülkemize sızdırılmış olan, buralarda öyle gizli dediğimiz o karanlık güçlerin, o farklı inançların yarattığı bazı yerlerde çocuklara komutlar veriliyor. Hatırlar mısınız? Ataşehir'de hiçbir günah olmadan bir kızımız yola çıkıp evine dönmek üzereyken işten çıktığında bir samuray kılıcıyla bir kızın sırtından bıçaklayıp kızı paramparça yapmıştı. Ve sorduklarında Sabah çıkarken birini öldürmem konusunda bir kulağıma bir şey fısıldandı ve ben de çıktım, ilk gördüğüm insana bunu yaptım. Ya masum bir kız çocuğu ve başına gelenler ailesinin hayatı boyunca unutamayacağı bir travma. Ama dönüp baktığınızda maddenin etkisindeler. Sonra kendine geldiğinde ben mi yaptım bunu diyor. Yani o yüzden bizim ülkemizde çok ciddi alarmlar çalıyor aslında. Bu alarmları görmek gerekiyor. Bunların farkına varmak gerekiyor. Bakın farkında mısınız? Katliam gibi ölümler. Yani artık ecelinizle ölmek lükse girdi artık bu ülkede. Yani ya birisi tarafından hiç, yani şöyle söyleyeyim, hani günahsız yere de öldürülüyorsunuz. Ya da arabanızın olması da hani diyor ya geçtiğimiz günlerde bazı sanatçılar, bazıları hani ben kendimi güvende sayıyorum, korumam var vesaire var. Valla ecel geldiği zaman isterse yanınızda Herkül olsun, isterse Terminatörle gezin, hiç fark etmiyor. Yani bir şekilde o ecel sizi buluyor, bunu kabul ediyorum. Ama önlem almak da gerekiyor, öyle değil mi? Yani arabamızın olması bir şey değiştirmiyor ki. Arabaya giderken de bir yol kat ediyorsunuz ya da arabanızın önü kesilebiliyor. Arabadan inerken de başınıza gelebiliyor, evinize girerken. O yüzden çok dikkatli olacağız. Ama biz dikkatli olurken de artık bu ülkede de birilerinin de sadece halkın üzerine aman efendime çok özür diliyorum, hani kıçınızı kollayın. Her an böyle bir şeyle karşılaş. Ya ben niye kıçımı kolluyorum? Sen bir güvenliğimi sağla. Gerisi Allah'tandır. Zaten benim ecelim geldiyse, bana da bir vade biçildiyse ben kabul ediyorum insan olarak bunu. Anne babalar da zaten ben istediğim şekilde koruyorum. Ama bundan sonrası Allah'ın diyoruz ama fütursuzca ortalıkta bu haydutlar, bu çocuklar dolaşacaksa biz güvenliğimizi nasıl sağlayacağız ya? Hani amaç sokağa çıkmamamızsa bu da bir çözüm değil ki. Ben çocuğumu ne kadar evde tutabilirim ki? Ya bu çocuk eninde sonunda bir arkadaşıyla kahve içmek istiyor, dışarı çıkmak istiyor, vakit geçirmek istiyor. Ben şimdi belli bir yaş grubundaki çocuğu evde tutamıyorsunuz ki. Evde kıyametler kopuyor. Elinden telefonu da alamıyoruz. Bunu aldığınız anda var ya, maddeden daha tehlikeli duruma geldi bu zaten. Bunu elinize alamıyorsunuz. Daha 9-10 yaşındaki çocuklar evde terör estiriyorlar bunu elinizden aldığınızda. O mümkün değil. Ama buraları korumak da Türkiye'de de belli yönetimlerin yapması gereken şey. Yani internette, bilişimde de bir şeyleri güvenlik altına almanız gerekiyor. Sokaktaki insanların da güvenliğini sağlamanız gerekiyor. Yani biz elimizde biber gazlarıyla, arabamızın içerisinde beyzbol sopalarıyla mı gezeceğiz yani? O zaman Türkiye'de eğer böyle bir adalet sistemini kendimiz kurguluyorsak, bu adaleti biz vereceksek, o zaman yani polisimize de ihtiyacımız yok. Güvenlik güçlerine de ihtiyacımız yok. Jandarmaya da ihtiyacımız yok. Böyle birimlere de ihtiyacımız yok. Haksız mıyım Ferhat? Kız çocuğu babasısın. Yani korkuyorsun değil mi bunları gördüğün zaman? Benim bütün arkadaşlarım ürküyorlar. Yani bazen düşünüyorum kendi kendime, hani çocuğum olmadığı için kendi kendime çok içerleyip üzüldüğüm zamanlar oluyordu. İnan bunları gördüğüm zaman da arkadaşlarım diyor ki Başak hiç üzülme.
Bazen de diyorlar ki hiç üzülme. Yani böyle bir çocuğunu kontrol edemiyorsun. Okullardaki eğitim sisteminden dolayı okula gidiyor, gönderemiyorsun çocukları. Ben bir ders kitabı aldım önüme. Aman Allah'ım, matematiğine bakıyorum. Hiç bilmediğimiz şeyi çözemiyorum. Yardımcı olamıyorum yeğenlerime. Ağır bir değişen müfredat zaten sürekli çocukların üzerinde. Bir de benim az önce yayın arasında Ferhat'la konuştuk. Dedim ki 18 yaş bana göre Türkiye yüz ölçümü için çok erken. Erken yani bir anne babanın çocuğunun üzerindeki haklarının alınması için 18 yaş çok küçük. 18'inde biz bastığımızda bizim dönemin çocukları böyle işte 50'ler, 60'lar, 70'ler artık yeni jenerasyon diyeceğimiz bizim gibi böyle aklı selim böyle 80 grupları, ay kusura bakmayın ama biz 18'ine gelince evden ayrılacağız diye evin içinde beyaz bayrak açmazdık, ortalığı birbirine katmazdık ya da siz bana karışamazsınız demezdik. Vallahi çok özür dilerim, ben it gibi korkardım babamdan. Çok açık söyleyeyim. Ya ben karşına geçeceğim, babama diyeceğim ki sen kimsin? Hani ben gidiyorum evden bir defa, nereye gidiyorsun? Hangi ekonomik koşulla gidiyorsun yani, anladın mı? Öyle bir şey yok. Ekonomik koşullarımız olsa dahi ancak böyle hayatımıza biri girecek ya da ben üniversiteyle birlikte. Bazı etrafımızdaki çocuklar üniversite okuyarak evden ayrılırdık. Üniversite bittikten sonra eğer güzel de bir iş olanağı sağlanırsa aile sana destek olurdu. Yalnız yaşamana müsaade ederlerdi. Niye? Geleceğin için. Ama şimdi dönüp baktığımızda açın öğleden sonra kuşaklarını, ben 18 yaşındayım diyor. Ya 18 yaşında hukuk hiçbir şey yaptıramıyor anne babaya. Bakın Umut Akyürek'e, bence buradaki en büyük problemlerden bir tanesi bu. Çocuğuna istemediği için, ben böyle bir ne derler ona, tedaviyi kabul etmediğim için istemiyorum dediği için çocuğunu hastaneye yatıramıyor. Neden? Çünkü çocuk reşit, devlet de diyor ki hayır, çocuğun rızası olmadan olmaz. Siz bu taraftan bunu söylüyorsunuz ama 13 yaşında bir çocuk tecavüze uğradığında ama onun rızasıyla olmuş deyip beraat veriyorsunuz. O nasıl oluyor? Biri bana bunu açıklayabilir mi? 18 yaşındaki bir kız çocuğuna reşit oldun artık, kusura bakmayın. İsterse 60 yaşında adama kaçsın, isterse gitsin berduşun biriyle birlikte olsun, alkol batağında olsun, isterse kötü yola düşsün. 18 yaş. Kendi kararı, kusura bakmayın, saygı duyacaksınız. Bu ülkede kaç yaşında çocuklar defalarca tecavüze uğradıklarında niçin onlara demediniz? Bu çocuk 18 yaşından küçük, pardon siz ne yapıyorsunuz demediniz. Masalara vurmadınız, o kalemleri kırmadınız. Bu adalet sistemi neye göre işliyor gerçekten anlamıyorum. 13 yaşında bir kız çocuğu tüm mahalle tarafından tehditle tecavüze uğradığında çocuğun kendi rızasıyla olmuş kararı verdiniz bu ülkede. Hangi 18 yaşından bahsediyorsunuz siz ya?
18 yaş erken. Kesinlikle erken. Bence kız olsun erkek olsun. Kim olursa olsun. Evet, oy verme hakkı verilsin. 18 yaşta oy verme hakkı versin. O çocuk geleceğiyle ilgili kendisi adına karar verecek. Yüksek mercilerin kararını versin. Ama 18 yaş kötüye giderken o çocuğunuzu durduracak gücü elinizden alıyorsa bence yanlış ve kesinlikle hatalı bir karardır. Bence ilk önce mecliste oturulup konuşulacak çok temel konular var. Uyuşturucu baronları ülkemizi mesken edinmişler. Her yerde uyuşturucu satılıyor. İlkokula kadar inmiş durumda. Şekerlerin içine konuluyor. Artık ucuza mal ediliyor ve ucuza da alınan bir şey olduğu için maalesef ki parası o çocuğun aldığı harçlıklar onu almaya yetebiliyor. Küçük küçük başlıyorlar ama arkasından o çok büyük bir şeye dönüşüyor. İkincisi, bu ülkede kesinlikle cezaların ağırlaştırılması gerekiyor. Çok acil ve ivedi bir şekilde olması gerekiyor bunun. Acille ivedi aynı şey, aynı kelime anlamı olarak muadili gibi görün. O yüzden ya acili kullanmalıyım ya ivediyi. Acil olarak cezaların sert olması gerekiyor. Üçüncüsü de lütfen en önemli şeylerden bir tanesi, çocuklarınızı lütfen sevgiyle büyütüp onları yalnızlığa itip sosyal medyada kendilerine sevgi arayan insanlara dönüştürmeyin. Bize ayrılan sürenin yine her zamanki gibi sonuna geldik sevgili dostlar. Sizi çok seviyorum. Hem de böyle yürekten, canı gönülden çok seviyorum. O yüzden programımızı destekleyin ki ömrümüz uzun olsun. Ne de olsa burada bir ekip var, burada bir emek var, burada bir para harcanıyor. Bunlar böyle gökten de bize zembille düşmüyor anacığım. Öyle değil mi? Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün olsun.